Bu sansanın yavrusunu ben bahçeye geldim. Otların içinde uyurken yakaladım. Bu daha küçük bir yavru, gözleri açılmamış. Ben bunu yakaladım ama bunun annesi acaba nerede? Bu çok daha herhalde bir hafta 10 günlük. Şu anda uykuda. Bak, sansar yavrusu bu. Bak, hareketlere bak. Ama kaçamıyor, bu daha çocuk. Bunu ben <laughs> ne yapayım ben bunu ya? Ben bunu ne yapayım? Bak bak bak. İçgüdülerine bak bak bak. Hesleniyor bak, bana hesleniyor bak. Bak bak, yerim seni, yerim yerim. Ya baksana sen şundaki keyfe. Annesi doyurmuş. Bak kızıyor kızıyor. He diyor bana bak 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 bak. Bak ne güzel bak. Bak ne güzel bak. Hoşunu yesinler çocuğum. Sen buraya nereden geldin kız? Dur bakayım, kız mı oğlum mu? Lan bu dürzü kız lan. <laughs> Ya tabiatın cilveleri bunlar işte. Neyle karşılaştık bak. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Ya aldı kaçıyordu beni ben gelince buraya. Bu bunu götürememiş, gücü yetmemiş. Ama uykusu çok, uyuyor. Annesi gelsin de götürsün ben bunu. Ne oldu ne öyle? Bak. Şeyi de var ya, alacası da var bak. Bak ne güzel. Alacasına bak. Karnı da çok tok ya.
Bahçeye sabah geldiğimizde çimenlerin arasında bir hayvan gördük. Ama bir heyecanlandık önce. Bir baktım sansar yavrusu. Biz bahçeye geldiğimizde bizden patırtı yaptığımızdan yavrusuna yer değiştirmeyi düşündü herhalde hayvan. Ağzından düşürtmüş. Burası etrafı çevrili olduğu için hayvanlar burada yuvalanıp yavru yapmayı tercih ediyorlar. Meyveler var burada, ceviz, meyvenin her türlüsü olduğu için burada yavrularını burada büyütebiliyorlar. Bize denk geldi ama biz de öyle bir heyecanlandık hayvanı gördüğümüzde. Kendisine dokunduğumda bana kızma yapıyor. Kırır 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 sesler çıkarttı hayvan. Bu şekilde hayvanlarla beraber biz doğayı paylaşıyoruz. Hep beraber çıkan mahsulü ortaklaşa yiyebiliyoruz. Fakat hayvanı bırakmadık biz. Herhangi bir kuşmuş alır diye düşündük. O arada annesi alıp götürmüş, biz denk gelemedik. Kurtardı yani inşallah.